Herkese yepyeni bir Sims dört B S C evinden merhabalar. Yine B S C evinde bir sabaha başladık ve bugün mühim bir gün. Çünkü bugün gizli gizli yerlere gidip gizli gizli işler çevireceğiz. Ve bu gizli gizli yerlerin ne işe yaradığını sorarsanız hiç bir fikrim olmadığını size rahatlıkla söyleyebilirim. Bakalım şimdi moda en müsait olan kişilerle gideceğim. O yüzden belirli bir e, seçim yapmadım işin açıkçası.
Phinia Payfim. Gufa Watanabe.
Collect micros- microscope sample ne ya? Peki.
Clever Borth.
Ondan sonra da weed yapsın. Ondan sonra da water yapsın diyeceğim ama bu olmadı mı? Purchase seeds yazıyor çünkü ama. Daha fazla belki de aynı şey yapabiliyoruzdur, bilemedim şimdi. Ne oluyor şimdi? Mikroskopla analiz edebiliyormuş. Peki sor bakalım bizim mikroskopumuz var mı diye. Ben bizim mikroskopumuz olduğunu hatırlamıyorum çünkü. Maalesef yok. Peki bir şey soracağım. Mikroskop alabiliyor muyuz? Mikros. Oo, alabiliyormuşuz. What? Ne kadar bu? Sırf merakım için bin altı yüz milyon harcayacak mıyım? Evet. Yap bakayım şunu ya. Aa, çok pis merakımı cezbetti. Tabii Neslihan'ın bu muhabbeti biraz uzun sürüyor. Serap okula gidecek. Bu arada herkes işine gücüne gidiyor. Evet. Oh wow.
Go go. Femboy.
Hayatımda böyle mikroskop görmedim ben. Bu nasıl bir mikroskop? Yani lamelere bak. Lamel miydi onlar? Le, leme, lemül. Hani o cam. Peki ne oldu sonuç itibariyle? Yüzde ne oluyor?
So, ah, Ofa! Famoy? Ah!
Ne anladın? Merakımdan soruyorum. Ne anladın?
Peki bunu da arada eğlencelik olsun. Ne kullanırız? Kısacası bin altı yüz milyonu tamamen e, çöpe attım arkadaşlar. Yani olan bu aslında. Talha yine müthiş pijamalarıyla oturmuş.
Uh-huh.
Heh, ben sana dedim ki bak Angelique'i ara. Bir dedim muhabbet et dedim değil mi? Bakayım ne muhabbet edecek.
Yogs. Sigluna Biro Binakapa.
Yok. İki cümle ediyor kapatıyor.
Kipoy Stimbara.
Sen bugün işe gidiyor musun?
<laughs> Abibova Brizu.
Gidiyormuşsun Talha. Gitmiyorsun.
Andaba Glaffy.
Tamam sen o kadını buraya çağır.
<laughs> Shunka Blopso.
Invite to değil.
Bibesa.
Invite. Direkt buraya invite. Neyse o da olur. O zaman şöyle yapalım. Talha'yı alalım. Ee, gizli yere o kadınla <laughs> beraber gidelim. Şimdi gizli yer nerede diye sorarsanız da e, şu Creek Cabana'nın orada galiba. Biz şimdi neredeyiz? Bu arada yandan bakacağım nerede olduğumuza. Ee, Willow Creek'teyiz. Willow Creek'in e, gizli yeri Willow Creek değil mi bu? Evet tamam. Sylvan Glades'deki. Ee, nerede dedi? Evet Creek Cabana'daymış. Doğru hatırlıyorum. Buraya bir gidelim. Orada e, hatırladığım kadarıyla böyle e, renkli bir böyle kocaman zaten diğerlerinden kendini ayıran bir ağaç olması lazım. O ağacın güzelliğine büyülenip galiba içeri girebiliyorsunuz. Adeta bir druidmişsinizcesine doğayla bir olabiliyorsunuz ya da bir night elfmişçesine ya da herhangi bir elfmişçesine doğayla bir bütün olabiliyor ve ağaçlara sarılabiliyorsunuz. Kısacası. Bu kadınla niye buraya geldin derseniz bilmiyorum. Elimde o vardı diyor. Nerede o ağaç? Aha. Zaten yani şöyle baktığınızda en farklı ağacın hangisi olduğunu görebiliyorsunuz. O yüzden şuna bir gidelim. Bir diyelim ki view. Bu arada e, Gökhan buraya gelmez mi? Gökhan da gelsin buraya. Ondan sonra Alkan işte. Tuna'nın ailesiyle takılsın. Gökhan nerede? Gökhan sen de gel buraya. Gel Pampi gel. Burada mühim işler yapacağız. Bir daha bir gör bakayım. Böyle birkaç kere view yapmanız gerekiyor sanırsam. Allah'ım Gökhan pijamayla gelmiş ya. Arkadaşlar ben size hiçbir şey mi öğretemedim bu dünyada ya. Gökhan da baksın birkaç kez.
<laughs> Finale Bo Boys. Ha! Kipoy Iba.
Water diye bir şey çıktı.
<laughs> Finale Bo Boys.
Tamam bakmana gerek yok artık o kadar.
Abshini Muska. <laughs> Finale Bo Boys.
Ha, o orada olduğu için bakamıyor musun? Gerçekten mi Gökhan? Gerçekten mi Gökhan? Yani önünde bir adam vardı. Ağaca direkt bakamıyorsun. Yani ben şimdi burada oturuyorum. Ekrana bakıyorum ama arkamdaki kişi ekrana bakamıyor. Bu mudur?
Oh, Dufka.
Ibosa Shunig.
Doodle.
Sims mantığı.
Ah. Brush. Tedu. Wabblechar.
Brush to do.
Silly.
Ne bak burada. Tekrar suladım.
Swarble Tarbahe Farbina.
Tipa Bamel.
Chat about roots. Kökler
Orbital.
Ah, Turip.
hakkında derin mi derin bir muhab- muhabbete gireceğim.
Spino. Yafruz. Parfase Schwoz.
İnce espri anladınız.
Deeps Parfase Horib.
<laughs>
Mimlet. Kiyarba Uchima Tissaweb.
Hmm. Discuss nature.
Golarga Stumse, yep.
Doğa hakkında bir konuşmaya girecek.
Watini Pashanizo.
Bu arada bizim buraya geldiğimiz kadın nereye gitti acaba?
Ifanje Turip Bomzoy.
Bilmiyorum. Aha! Kapı açıldı. Böyle Gökhan'dan bakacak olursak burası kapalı olacaktır. Aynen. Whoop, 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 whoop. Explore.
Tan Kubu.
Bir gir bakayım. Allah'ım.
Biba.
Kelebeklerle girdi oraya. <laughs> Bye bye Talha. İçeri girdi ama ne oluyor bilmiyorum. Tree Adventure. Wow, içi bayağı büyükmüş, karanlıkmış ama korkunç değilmiş. A faint glow is the only light. Önümüzde böyle hafif bir ışık varmış. Ee, ışığı mı takip etsin, sesi mi diyor. Ben ışığı takip et diyorum. Olmadı mı? Bu da mı gol değil? Biraz hızlandıralım. <laughs> Ee, meğersem o gördüğü ışık geldiği yerden gelen ışıkmış.
Oh. Uh.
O yüzden yine olmuyormuş.
Oh.
İşte o da kısmet tabii. Ee, dur bakayım, yanlış şey yaptım. Explore. Bir daha deneyelim. Ee, sesi takip et. Ay, adam da baktım alma. Talha biraz daha derine gidiyor ve biraz daha e, karanlığa gidiyor. Ondan sonra bir e, böyle su akıntısına ama derin olmayan e, yukarı mı gitsin aşağı mı gitsin diyor. Aşağı git. Yukarı gidersen belki yine hani geri dönersin falan. Doğru. Mantıklı. Ee, Bir sis çökmüş ama parlak bir sis, sismiş. İçeri mi girsin çıksın mı diyor. Ben girsin diyorum. Gir, hazır gelmişsin. Maceraya katılmadan mı gideceksin Talha? Evet, e, gördüğü bu sis böyle sıcak ve arkadaş canlısıymış. O yüzden girsin mi girmesin mi diyor. Ben girsin diyorum yine. Yürü. Ama e, şaka gibi daha önceden de hani böyle herhalde test ettiğim için ben daha önceden direkt girebilme şansım da vardı. Normalde öyle e, direkt gidemiyorsunuz. O sorulara düzgün cevap vermeniz gerekiyor. E, şey yapmanız gerekiyor. Ben tabii o soruların cevaplarını hatırlamıyordum doğal olarak. Wow. Gökhan'ı buraya getirebiliyor muyum? Gel bakayım Gökhan. Vallahi çat diye geldi.
Have a horn.
Arkadaşlar dünyanın en güzel yerine gelmiş olabiliriz. Wow. Wow. Çok çok güzel bir yer. Bakalım. Bu ne? Look for frogs. Ee, kaplum kurbağaları yakalayıp ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Tuvalet de gel çocuğun Allah. Leaf frog'u ne yapacaksın? Fishing yap bari. Ne olacak? Şunu mu yakalayacağız? Hı hı. Böyle sanki e, şeyde falan böyle M M O'larda falan böyle fishing yaptığınızda ım, oltaya atarsınız, kendiniz böyle tıklamanız gerekir geri alabilmeniz için. Onu yapacakmışım gibi geliyor. Mesela şeyde de öyleydi. Animal Crossing'in herhangi bir oyunu oynadıysanız New Leaf'te falan onda, onda da öyleydi. Bakalım ne, ne var burada? Gökhan'la bakalım, o orada halletsin. Snapdragon Flower diye bir şey var. Belki de e, buraya hani Green Thumb olan simler. Green Thumb. Hani böyle bahçıvanlığa yatkın olan simler gelse daha farklı olur. Belki bunu alabilirler. Çocuk sesi, çoluk çocuk sesi nereden geliyor? Ben onu çözemedim. Bu ne? Look for frog. Buranın kurbağa ile ilgili bir problemi mi var? Kurbağalar falan mı yönetiyor burayı? Şu ne ya? İki göz gördüm orada arkadaşlar. Oh sis, oh sweet Jesus, oh, oh God, oh shittles. Oh wow. Oraya gidebiliyor muyum? Gökhan'ı maceraya yollamak istiyorum. Sanırım başaramayacağım hemen. Çünkü izin vermedi pislik. Cherry tree. Bunu da alamıyoruz tabii doğal olarak. Bunda ne yazıyor? Go fishing. Ha, burası fishing yeri. Yalnız güzelliğe bakar mısınız? Ne kadar güzel yapmışlar burayı. <gasps> Oh my God. Tam wallpaper'lık yer işte. Burada otur. Böyle mallak gibi bütün gün. Böyle Çok güzel gerçekten, su falan akıyor burada işte. Arada bir onunla idare ediyoruz yani. Dercesine. Wow. Gerçekten etkilendim. İkisini bir... Yalnız her yerde bu kırmızı gözlerden var ve ben bunlar hakkında hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Ben ne anladım bu işten? Ben buraya maceracı ruhumu tatmin etmeye geldim. Bak çocuk sıkılmış kitap okuyor burada ya. El insaf. Benim bilmediğim bir hazine falan mı var burada acaba? Hani gizlediniz, sakladınız, e, yedirmeyiz falan. Ay parıl parıl bir şeyler uçuyor. Pixie mi lan onlar? Dur bakayım. Pixies. Vallahi pixiler ya. Anam. Anam ne tuhaf. Ne yok? Bu ne elindeki? The Lord of the Swings.
Ugh. Murful.
<laughs> Kitabın e, kitabı yazan kişi de L E E Tomkien.
Ugh.
Gönderme. Müthiş. Arkadaşlar burada hiçbir şey yok galiba yapılabilecek. Burada sadece balık tutabiliyorsunuz. Zaten küçük bir alan. F P S düştü. Ee, zaten küçük bir alan. Balık tutuyorsunuz. Bir de işte çiçekleri falan topluyorsunuz herhalde. Ben bir olayını göremedim şahsen. Peki yani. Eğer öyleyse hayal kırıklığına uğrayacağım.
Ah.
Üzücü şahsen. Şöyle bir olaya gireyim. Neyse bir eve gidelim bakalım. Yani bilemedim. Hani bir çok büyük bir olayını görmedim şahsen. Belki de ben bulamadım bir şey. Tabii o, onun da mümkünatı var ama hani e, pek bir olayını da göremedim işin açıkçası. Diyorum ya belki de işte hani o bahçıvanlığa yatkın olan simlerinizi götürürseniz ya da işte e, balıkçılığı seven simlerinizi götürürseniz muhtemelen büyük ödüller kazanıyorsunuzdur herhalde. Nerede kaldı benim eğlencem? Ben anlamadım ya.
Ooh. Friendship Gefy.
Fençip kıfaya ha? Millet işe güce gidiyor. Biz gizli yerleri ayarlıyoruz arkadaşım. Paramızı ödeyelim. Ne kadar ödeyecektik? bin üç yüz milyon. Oho, very nice. Very very nice. Hiç hoş değil. Gerçekten hiç hoş değil. Sen ne zaman gittin okula? Ne zaman geldin bebişim ya? Peki bir şey soracağım. Ödevin yok mu senin? Bu kızın niye hiç ödevi olmuyor ya? Bir de niye bu kız büyümüyor? Allah aşkına bunun şeyi ne? Şurada bir yerde onu ayarlayabiliyorduk. Normalde olması lazım. Gameplay'in. Life short Allah aşkına ya.
Şu kız bir büyüsün. Bu ne ya?
Jerba.
yirmi yıldır aynı yaşta, yemin ederim.
Warble.
Ee, bir de tabii Sims e, üçte şöyle bir problem vardı. Mesela bu lifespan'i, işte o hayat uzunluğunu, kısalığını, ortamı bilmem ne ne ayarlarken mesela yaşı atladığında sizden küçük bir sim sizden bir anda büyük olabiliyordu.
Nibna Biafisva. Ha Wasibis.
Çok saçmaydı ama onu nasıl ayarlıyorlardı hiçbir fikrim yok.
Uminu Atwaya.
Muhtemelen mahvetmişler o olayı.
Bernarla. Efioiba. Nibna Biafisva.
Swaby, uh,
Lanzaya.
Verba.
Numish.
Gerçekten, gerçekten mi Gökhan?
Maybe.
Alkan'a bakın, ne zamandır Alkan'la ilgilenemiyoruz. Çocuk sessiz sakin diye kenarda kaldı, yemin ederim. Ee, tekrardan senin becerilerinle bir uğraşalım. Örneğin
Miox. Grant.
şurada bir devam et.
Grant.
Pick up. Practice pick up lines. Bunu da yapabilirsin. Şu anda flirty, yani böyle işte bazı bir kızlarla falan şey yapmak istediği için flirty modunda, flört etme modunda.
Susu.
O yüzden pick up lines, yani böyle kızları tavlamak için e, şeyler çalışıyor şu anda. Hmm. <laughs> Cennetten düşerken canın acıdı mı tatlım?
Susu.
Falan ya da işte ne olabilir?
Imbasika.
Bir sürü vardı ya. Nasıl unuttum ben bunları?
Kinat Venuza.
İşte uzun zamandır bir şey yapmayınca böyle oluyor arkadaşlar.
Susu.
Hey, neyse.
Ibara? Wigtao.
Nisan'da Beril eve geldi. Beril, ben sana yemin ediyorum yemek yedireceğim.
Wabe.
Ben sana hiç böyle alışamadım ya.
Wabe
Git bir şey ya, Allah'ını seversen.
Susu.
Çok çalışmaktan mı strese mi girdin? Sinir mi oldun? Ne oldu ya? Kendine gel ne olursun.
Yabidaza. Koba. Ah. Imbasika.
Bu ne yani?
Susu.
Evet çocuğum. Sen de motor e, becerilerini geliştirebildiğine göre.
Susu.
E, chatting kids chat.
Ibara?
Baştaki çocukların chat odalarına girmesi ne kadar normal. Ha benim yavrum. Bu kız niye Talha'yı sevmiyor ya? Bu kız resmen Talha'yı sevmiyor arkadaşlar.
Grenif Padounce. Yarg Joel.
Sims House Party oynuyor Neslihan da şu anda.
Clark. Opasa Yenfa.
Vacation'a geçti az önce.
Newlitz. She's a regu. Uh-huh. Uh-huh.
Ah biz bir... Ama bak görüyor musun ne kadar aynı bir ruh eşi. Anca bu kadar olur. Anca bu kadar olur. Böyle aynı anda kalkıyorlar, aynı anda yatıyorlar.
Oh, Yabasani, huh?
Böyle bir şeylik, bir flörtleşmeler. Ben niye rahatsızım? Tuvaletim gelmişti onda. Tam yemeği bırakırsan eğer
Usmavadish.
gidip tuvalete girebilirsin.
Ah. Wabe.
Müzikleri duyuyor musunuz?
Kardeş geliyor Serap. Hadi iyisin. Seni çok akın.
Susu.
Baktık ki biz bu evdekilerden başka hiçbir şey olmayacak. Anca Tuna'nın da işi var. Bu aileyi genişletmenin tek yolu bu arkadaşlar. Bunlar, bunlardan hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Daha Talha arkadaş edinemiyor. Kızı götürdü oraya. Yemin ediyorum şu kızı götürdü oraya. Yok. Daha tık yok. Kızı bıraktı geldi oraya. Bir de üstüne Gökhan'ı çağırdı yanına.
Dogs. Onto McGlaffy.
Sanki Talha yapmış gibi.
<laughs> Shunka Blopso.
Neyse yani kızı bıraktı sonuçta orada. Hiç böyle aa ben seni buraya mı çağırdım, davet mi ettim, bir takılalım falan mı dedim. Üç. Sıfır.
Ah, Bikap Sharin.
Çağıralım bari buraya gelsin yahu. İyi geliyormuş. O da bir şey. O da bir şey.
Ah.
Bir Beril'e bakalım. Ee, bir kitabımız falan var mı? Yayınlayabileceğimiz güzel. Heh. Geldi. Üzgün mü geldi?
Nagelda Shroon.
Ay üzgün.
Arveni. Bars.
Ses nasıl mutsuz?
Renoy.
Sarde ya Libshigo.
Brighton Day
Nilza.
Oh.
diyelim.
Oh, Hapsib.
Zagu?
Nay, huh?
Kıyafetin de çok güzelmiş.
Kibaya.
Gerçekten hayat gerçekten çok güzel.
Oh.
Ohoho.
Chrissy Flip.
Ama yemedi, o kadar mutsuz ki.
Ya Brop?
Wavu and Bo.
Sıkıcı konuşma yaşıyorsunuz.
Biba Darba.
Yes.
Hmm.
Pakyoween.
Uh-huh.
Limya.
Bu problem.
Basho
Burada koleksiyonlar falan var aslında toplayabileceğimiz ama okey.
Ah.
Kim uğraşacak onunla? <laughs> Lifetime Reward'a bakalım alabileceğimiz şey var mı? sekiz yüz yirmi. Uh, inspired Sleep Replacement. Always welcome. Uh, Gym Rat. Bunu şeylere alabiliriz. Alkan'la Tuna'na. Alkan diyorum. Gökhan'la Tuna'nı almamız lazım aslında. Ee, şu anda Talha'ya alabileceğim bir şey yok maalesef ama şunu Tuna'na alacağım kesinlikle. Umarım vardır. bin üç yüz otuz, bin üç yüz elli beş şeyi var. Ee, puan var. Ha, Speed Reader Free Services. Şunu alalım ya. Gym Rat. Aynı şeyi dediğim gibi
Hmm.
Gökhan'a da alalım. Gerçi Gökhan'ın o tarafıyla pek uğraşamadık işin açıkçası. Onun daha çok böyle hani oturup e, puan e, programlama falan olayına önem verdik.
Sturm Garsha Thar. Tak.
O yüzden pek bir şey diyemeyeceğim o konuda.
Uh, ah, Shusha.
Ne oldu şimdi bir anda hemen uncomfortable oldun?
Bara, Bami, Kiboy.
Ne oldu canım, neyini beğenmedin? Ay. Ay dışarısı çok pismiş. Yapacak bir şey yok. Dünya böyle Beril Hanım. Be- beğeneceksin ya da beğenmeyeceksin yani. Kendine gel, bir kendine çeki düzen ver. Inspired'san git bir kitap yaz. Gel bir kitap yazalım ya. Ee, short story yazalım.
Honkin?
Hem kısa olur hem yaparız. Yani hani şey yayınlarız. Böylece şunu da yapmaya başlarız. Ah. Zayıfla... <laughs> Belirli geçen bölümlerde hatırlıyorsanız zayıflatmıştık. Bir şeyde e, satabilecek kitap arıyorsanız kesinlikle diyet kitabı çıkarın. Diyet kitabıdır. Mutlaka diyete başlamadan okuyunuz. Success Guarantee. Ve ben garantimi ben yanlış yazdım.
Ah, Vula Shaka.
Aa bu arada tabii Neslihan'a bakalım. Biz Neslihan hamile mi değil mi kız? Hiçbir şeyden haberimiz yok. Bak bakayım. Bir on beş milyon bize bir şey olsun. Şemsiye.
Chimere Jabin Flopping.
Bak bakalım. Dın dın. Dın dın. Nasıl mutlu, kıyamam. Nasıl mutlu. Yuh. Ne yaptın kızım? O tarafı şey yapacaksın. Allah Allah.
Oh, Splish.
Evet ve Neslihan yine hamile arkadaşlar. Yay! Bu da pislettiğin şeyi yap ya da Tunahan temiz. Dur dur. Allah aşkına Tunahan temizlesin. Ne olur Tunahan temiz. Ay bir de gitti üstüne yattı.
<laughs> Shabini. Woundfik Shaya.
Arkadaşlar bu samimiyetin fotoğrafını almam gerekiyor. Kusura bakmayın. Bu bu samimiyet slide'a gelmeli.
Chabedaza Doba.
Oh, Rishi. Pilarga Zakuni.
Diyecek bir şey yok.
Boolane the Gonish Moon. Yeah. Yibsy.
Gökhan, Gökhan yine bozdu.
Adish.
Evet ve böylece heyecanlı şeylerin olduğu bir Sims dört bölümünün daha sonuna gelmiş olduk.
Larkin Moosh. <laughs> Inja Inja. Javi. Dasha Fwibs.
Bir sonraki bölümde daha da heyecanlı şeylerin olacağını ve muhtemelen Neslihan doğurur mu doğurmaz mı tam olarak bilmiyorum ama bir sonraki bölümde öğreneceğiz ve hayat amaçlarımızı da çok yakında tamamlayacağımızı ümit ediyorum.
Orb, huh? Himna Fazib. Ah. Ah. Grovel Nurkstery. Schwabi From Fanaj.
Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.